Evet.
Cevap çok güzel oldu. Ama hocam bir para verdim hocam. Ama uçak olacak. Uçağa binince başka yere gidip öldü.
Acele etmene gerek yok. Yavaş yavaş. Evet. Nefes kontrol. Al. Ver. Al. Ver. Ver. Nefes. Nefes. Oğlum acele etme <laughs> sana ya. Nefes kontrol. Evet. Nefes kontrol. sekiz. dokuz. Aha düştü. Nefes. on iki. Veriyorum. Nefes, nefes.
Baba yukarıdan sesler geliyor. Ablam galiba bir şey yapıyor.
Ye. Kurabiyeleri götür. Altında bir de tabak var oğlum. Onu da al da bari rezil olmayalım.
Bana bana gel.
Dur. Ya. <laughs> Çay tabağının orada ne işi var?
Abi şimdi başlayalım istiyorsan.
Kürşat atmıştır herhalde.
Evet, kesin kursal.
Değil mi oğlum?
Hı hı.
Ee, yirmi yaşındayım. Marmara Üniversitesi e, Spor Yöneticiliği bölümü okuyorum. Doğuştan e, omurilik sendromu hastasıyım. Halterle sokakta yürürken Mesut Hoca ile karşılaştık. E, antrenörümle. E, çevirdi işte, şey, halter yapmak ister misin dedi. Ben de anlattı bana işte şöyle, hani etkilendim ben de, sevdiğim yani güç sporu olduğu için. Ben de kabul ettim, o şekilde başladı. Yani denk geldi yani, şans eseri. Halteri biliyordum da hiç yapmıyordum yani. Hiç daha önce bir kere bile yapmadım hiç. Ee, üç buçuk yıl oldu aşağı yukarı. Neredeyse üç buçuk yıl oldu. Zor evet. <laughs> Biraz zor. Valla hani zorluğu illaki vardır ama benim için pek bir zorluğu yok. Normal. Ee, ben bir zorluğuyla karşılaşmadım yani. Normal, ben işimi yapıyorum sadece. Ee, önce Dünya Şampiyonası'na hazırlanıyorum. Ondan sonra da hedefim iki bin yirmi dörtte e, olimpiyatlarda şampiyonluk. İnşallah. Salondaki gibi olmuyor ama yine gayet formumuzu korumaya çalışıyoruz yani biraz birazcık zor da olsa yapmaya çalışıyoruz bir şekilde. Hafta sonları e, sokağa çıkma yasağı var. E, hafta sonları da evde bir şekilde formumu korumaya çalışıyorum. Ailem de yardımcı oluyor. Koltuk falan kaldırıyorum. Bir şekilde devam ettirmeye çalışıyorum. Ya, e, aileme de yardımcı oluyorum. Koltuk kaldırıyorum. <laughs> Süpürürken falan işte o şekilde. Yani onlara da bir yardım oluyor. <laughs>
Evde hocalarının verdiği antrenman programını yapıyorsun galiba.
Evet, aynen.
Peki antrenörün kim?
Evde antrenörüm babam. Babam yapıyor. Hedef e, dünya çapında e, alanımda en iyi sporcu olmak istiyorum. Naim Süleymanoğlu gibi, Halil Mutlu gibi e, başarılar kazanmak, anılmak istiyorum sürekli.
Tabii evde zor oluyor ama e, hocalarımızın verdiği, işte Mesut Hoca'nın, Yasin Hoca'nın verdiği program doğrultusunda biz de elimizden geldiğince formunu kaybetmemesi için yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani zor tabii, yani salondaki gibi ya da e, normal olması gereken gibi değil ama yardımcı olmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Yani sonuçta bizim de sporla yani alakamız var. Yani sporu bilen, yani benimseyen insanlarız. Yani çocuğun sporla uğraşması da güzel bir şey. Tabii Naim Süleymanoğlu'nun hayatı biliyorsunuz etkileyici bu branşta. Yani onun gibi başarılı sporcu olmasını, ülkemizi temsil etmesini tabii bize gurur verir. Ama öncelikle spor başlı başına güzel bir uğraş. Yani sporda çoğu çocuklara tavsiye ediyoruz. Herkes sporla uğraşsın. Yani insanları kötü alışkanlıklardan ya da hayata daha adapte olmalarını sağlayan bir şey. Güzel bir şey spor. Biz de tabii şey faydalanmaya çalışıyoruz mümkün mertebe. Hani fırsatımız olsa daha fazla da yapmak isteriz ama tabii imkanlar dahilinde, zaman dahilinde olabiliyor bu tür şeyler. Öyle yani çocuğumuz da inşallah başarılı olur. Bizi de gururlandırır milletimiz adına. Seviniriz yani.
Kaan çok iyi bir sporcu. Anlaşmaya çalışıyoruz. Anlaşıyoruz da yani. Çalışıyoruz değil, anlaşıyoruz. İşte iki yıl önce benim yanıma geldi. Daha önce belirttiği gibi Mesut Hocam'la birlikte bir, bir yıllık bir serüveni geçti. Mesut Hocam da gerçi geçti demeyelim. Yine devam ediyoruz. Ee, ondan sonra benim yanıma geldi. Performansını arttırmak istediğini söyledi Mesut Hoca. Kaan'ı nasıl arttırabiliriz dedi. Biraz oturduk, konuştuk. Hani antrenman periyotlarını hazırladık. Bu periyotlar içerisinde de çalışmalarımızı yapıyoruz. Hem Mesut hocamız, hem ben, hem Kaan. Elimizden geleni yapıyoruz. İşte hafta sonları da ailesi sağ olsun evde verdiğimiz programlar doğrultusunda antrenmanlarına devam ettiriyor. Kaan bu gidişle daha iyi bir yol bulacak. Dünya şampiyonaları olsun, olimpiyat hazırlıkları olsun. Onların içerisinde nasıl bir başarı alabiliriz? O hazırlıklarımıza devam ediyoruz. Ee, daha önce de dediğim gibi halterde dünya şampiyonu çıkardık. Şimdiki hedefimiz de bedensel engelliler paralimpik olimpiyatlarında da e, bir tane madalya alabilecek seviyeye getireceğimiz bir sporcumuz var. İnşallah daha iyi seviyelerde olacak ama hedef paralimpik olimpiyatlar.
Baba yukarıdan sesler geliyor. Ablam galiba bir şey yapıyor.